istiyor, ev sahipleri direniyor, devreye özel harekat timleri ve balyozlar giriyor. Hacı Hüseyin'deki şafak baskınında bütün dikkatler yine kapıdaki lüks otomobil ve klimalı dairesiyle adından sıkça söz ettiren Aykut apartmanındaydı. Bir önceki operasyonda bu komik diyaloglar yaşanmıştı. Biz ne bileyim, görmedik ya abi biz ne bilelim. Sen kendi asılınla mı uğraşsın bir de elini kişiye dert mi yanacağım ben? Tamam elini ağrı yapayım komiserim ya. Sen yetkili bir abiye benziyorsun. Gülür abi gülür. Açın kapıyı ve aradan aylar geçti. Polis yine aynı mahallede, aynı apartmanın önündeydi. Değişen bir şey yoktu. Görüntüler ve yaşananlar aynıydı. Be be. Ne lan? Ya sen, abi, ya. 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 Ben, ya, ya. cems Aç, abi, şey bir ne Biz ne ya. Görmedik abi, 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 Hacı Hüseyin mahallesindeki bir şafak baskını da böyle bitti. Hafızalarda nefes kesen operasyonun yanı sıra... ...yine yaşanan bu komik ve ilginç diyaloglar kaldı. Abi, vatan, ya nasıl ay, şafiyat, abi, ya. Yeni Babam Geliyor! abi Abi babam, şesabım, ne ya. Geliyor, ya. Geliyor. Ay, geliyor. Ay, geliyor. Ay, 我操！哎呀，妈咪！